O, o değil de biz çok fena bittik. Yandık. Çok fena yaptık ya. Çok fena yaptık.
Ya ne oldu muhtar ya? Tamam babam uyardı. Müsteşarı azıcık darladık diye neyi yanıp bitelim biz ya?
Onu demiyorum Halil. Ben Veli'ye söz verdim. O videoyu kimse izlemeyecek dedim. Mahvettim çocuğu.
Evet ya, Mustafa Ali abim bütün köyün huzurunda kumpas kurulduğunu düşündüğü için Veli'nin ensesinde boza pişirecek. O iş çok zorlaştı ya. Anam geldi.
Bana söz vermiştiniz. Niye yaptınız bunu?
Vallahi biz yapmadık. Yani bu, bu, bu nasıl oldu bilmiyorum.
Vallahi Veli biz de görünce çok şaşırdık ya.
Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Yani ne söylesen haklısın.
Sanırım o video yüzünden bu köyde son günleri geçiriyorum.
Yok canım. Olur mu öyle şey? Sen hiç merak etme. Ben buna bir çözüm bulacağım. Sen bugüne bugün bana baba demişsin. Yani ben seni yarı yolda bırakır mıyım? Sen hiç merak etme oğlum. Ben bir çözüm bulacağım. Aklımda müthiş bir plan var. Ben çözeceğim o işi. Ben çözeceğim. Hadi gidelim de misafirimizi yalnız bırakmayalım. Hadi.
Oğlum aklım hafsalam almıyor ya. Nasıl oluyor da senin cebindeki flash diskin içinden Canberk'in videosu çıkıp yerine Veli'nin videosu girebilir? Buna kim müdahale etmiş olabilir?
Oğlum anlamayacak ne var? Kesin bu casus Veli Demir'in işi işte.
Ya ne alakası var Şakir?
Nasıl ne alaka ya? En azından kel alaka değil. Demek bunda hem casusluk hem de hackerlık var.
Allah Allah. Nasıl ya? Yani nasıl müdahale etmiş olabilir ki? Siz hazırlamadınız mı bu videoları? Ay sihirbaz mı canım bu çocuk aa?
Sus kız! Veli Demir'e sihirbazlık yakıştırması yapıp da beni burada sinirbaz etme. Ya aşkısı, siber saldırı diye bir şey var. O şekilde içeriye müdahale etmiş olabilir.
Nasıl oluyor ya bu siber saldırı? Hayır yani diski bilmiyor ki adam içinde ne olduğunu tahmin etsin de onu değiştirsin.
Ya oğlum casus işte. Onu da o biliyor. Anlayın artık.
Ya babam mahvedecek bizi. Ya bu nasıl olur Veli ya? Ne yaptın sen? Niye Şakir'e videoyu veriyorsun ki?
Şakir'e video benim verdiğimi mi düşünüyorsun?
Ben düşünmüyorum ama babam kesin öyle düşünüyor.
Benim haberim bile yok bundan. Şakir bir şekilde videoyu ele geçirmiş. Zaten sürekli açımı arıyor.
Ya bunu böyle babama da anlat. Sonra emrivaki yaptığını düşünüp daha da öfkelensin. Ya ne yapacağız biz ya?
Muhtar babam çözecekmiş. Sen merak etme dedi.
Tabii tabii. Bugüne kadar her şeyi çözdü ya zaten. Ya daha beni bile isteyemedi ya.
Evet, o da doğru.
Neyse. Bir gören olacak hadi.
Hadi gidelim.